Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Instagram'da dil nasıl değiştirilir onu göstereceğim sizlere. Yapmanız gereken şey sağ alttan profilinize tıklayın. Sonra sağ yukarıdan üç çizgiye tıklayın. Buradan ayarlara girmiş olacaksınız. Buradan aşağıya iniyoruz. Ve bakın burada dil ve çeviriler yazıyor. Ona tıklıyoruz. Burada Instagram dili yazıyor. Dil seçe tıklıyoruz. Ve devam diyoruz. Buradan da Instagram yazmamız lazım. Instagram'ın ayarlarına girmiş bulunmaktayız böylelikle. Burada aşağıda diller var. Şu anda bende Türkçe. Buraya tıklıyorum. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Atıyorum İngilizce yapmak istiyorsunuz. İngilizce yapalım hemen. English diyoruz buradan. Sonra çıkıyoruz buradan geriye. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda Instagram İngilizce oldu. Bu videoda Instagram'da dil nasıl değiştirilir onu gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.